Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Turkcell'in saatler önce çıkan yeni kampanyasını göstereceğim. Bu kampanya ile günlük 500 MB ücretsiz alacağız. Tamamen bedava. Arkadaşlar öncelikle videoya başlamadan aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildirimleri açarsanız da böyle videolarım geldikçe anında haberdar olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle mesajlaşma kısmından 2255'e geliyorsunuz. Buraya büyük harflerle katıl yap yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra geri gidiyoruz arkadaşlar. Sonra Paycell uygulamasına giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şifremi yazdım, giriş yaptık. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra şöyle gelin hediye dünyam kısmına. Böyle biraz Paycell'de gezinin, sonra geri çıkın. Bir iki defa böyle Paycell'e giriş yapıp çıkmamız gerekiyor. Siz tekrardan yani 2 ya da 3 kere kesinlikle Paycell'e giriş yapıp çıkın. Ama bunu yapmadan önce gösterdiğim mesajı 2255'e gönderin. Size kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Hem mesaj olarak hem dijital operatörden. Dediğim gibi kampanya kesinlikle yenidir. Saatler önce çıktı zaten. Gördüğünüz gibi tebrikler, Paycell'i kullandıkça kazan kampanyasından günlük 500 MB kazandınız. Arkadaşlar bir de dijital operatörden göstereyim sizlere. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Numaram geçsin, geri göstereceğim. Evet arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi Paycell günlük 500 MB. Arkadaşlar dediğim gibi bu kampanya tamamen yenidir. Bunu alabilmek için gösterdiklerimi yapmanız yeterlidir. Ben de daha yeni aldım. Kampanyayı biliyordum ama videoyu daha çekemedim. Bugüne kaldı. Çünkü kampanya dün akşam saatlerinde çıktı arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Böyle videoların devamının için desteğiniz önemli arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız istediğiniz yani videolar geldikçe anında haberdar olacaksınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler.